Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Joker arkadaşlar. Bugün evleri trolleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben ilk şu evi trollemek istiyorum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hangi evi trollemeye başlasak? Bence ilk şu evi trolleyelim arkadaşlar. Bu arada bu üç evin de daha sahibi yok arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorsanız ben Joker, hatta bakın arkadaşlar. Aa, Joker demiştim ya, ben paylançoydum, pardon. Arada sırada unutabiliyorum, ben katil paylanço. Arkadaşlar. Şimdi ilk bu evi soymaya başlayalım. Soymak demişim ya. Bombalamaya başlayalım. Şöyle T N T'mi çıkartayım. T N T neredesin? Buradaymış. Bu evi patlatacağım, havaya uçuracağım. Aha. Evet, T N T'den patlatacağım. Aha. Aha. Göreceksiniz köylüler, göreceksiniz. Eviniz havaya uçacak. Aha. Buraya hemen burada arkadaşlar hemen patlatalım. Aha. Bu arada sakın yorumlarda benim yaptığımı yazmayın arkadaşlar. Sonra da S K O öğrenmesin arkadaşlar. S K O ailesinin başkanı S K O. Ha. Hadi lan. Evet arkadaşlar, şimdi bu evi trolleyelim. Nerede bizim bombamız? Neredesin çakmak taşı? Evet buradasın. Şimdi üç patlatıp kaçıyoruz. Kaçın. Kaç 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 kaç. Şimdi köylünün alacağı yüz ifadesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, ben köylü. Bugün çok çalıştım. Evimi paralarımı götüreceğim. Hadi bakalım. <gasps> Evim. Evime ne yaptınız? Evim. Canım evim. Ne oldu sana? Canım evim. Canım evim. Ne yaptılar sana? Kim yaptı? Bunu kim yaptıysa arkadaşlar yorumlara yazın. Onu mahvedeceğim. <laughs> Oh, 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 oh. Arkadaşlar bakın nasıl ağladı ya, kıyamam.
Kıyamam ya. Keşke patlatmasaydım ama ben paylançoyum. Evet, sıra bu evde arkadaşlar. Bu evi nasıl trollesem? Ama ilk önce yatayım da sabah olsun. Neredesin yatakçığım? Buradasın. Ah. Ah. Sabah mı olmuş? Aa, sabah olmuş. Neyse. Şimdi bu evi trolleyelim arkadaşlar. Bu evi arkadaşlar çok daha beter trolleyeceğim arkadaşlar. Bu evi yakacağım arkadaşlar. İçinde kim varsa acı çekecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yakmaya başlayalım. Wow, yanmıyor. Yanmıyor olamaz. Tabii olduğu için mi yanmıyor? Dur hemen buraya başka bir blok koymalıyım ki yansın. Blokları değiştir. Ev yanacak. Bu ev yanacak. <laughs> Neredesin çakmak taşı? Alacağım seni ve burayı yakacağım. <laughs> Evini yakıyorum. <laughs> Evet, merhaba. Ben iş çalışanı şöyle arkadaşlar. Ben hiç zengin değilim. Ama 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 çok zengin bir yerde çalışıyorum. Neyse canım evime gidebilirim artık. Bakın oradan nasıl bana gel gel diyor ya. Kıyamam, evim ya benim. Evim evim. Bakayım bakalım evime. Aa, canım evim ya. Canım benim. <gasps> Ne oldu sana? Evim. Evime kim bunu yaptı? Yorumlarda yazın. Ulan. Ulan. Joker mi yoksa? Paylanço da olabilir. Venom da olabilir. Oh, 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 oh. Bakın nasıl da ağladı. Aa, kıyamam ya. Şimdi sıra bu evde arkadaşlar. Bu evde şöyle bir şey yapacağım. Bu evin altına lav koyacağım tamamen. Eve lav koyacağım. Her yer yanacak. Eve lav koyacağım. Yani gelen köylü burada ölecek. <laughs> Cam çatlamaz umarım.
<laughs> Ben de yanıyorum. Olamaz. Aa, yanıyorum. Biraz da şöyle koyalım. Aa, tamam, çok güzel oldu. Şimdi onun gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasılsınız? Bence iyisiniz. Şimdi eve gideyim arkadaşlar. Bu evlere ne olmuş böyle? Aa, ama ne yazık ki bu evler mahvolmuş. Ama benim evim hala da duruyor. Bakalım duruyor mu? <gasps> Evim. <laughs> Evim. Evim. Olamaz evim. Aa, her yer yanıyor. Olamaz. <laughs> Ha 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 ha. Arkadaşlar nasıl trolledim ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bence video güzel geçti. Bay bay, like atın, abone olun. Görüşürüz.